Özledim oy oy, gelmedin oy oy, bekledim oy oy, neredesin? Özledim oy oy, gelmedin oy oy, bekledim oy oy.
Mutlu musun şimdi söyle, söndü mumun yatsıda. Her şeyimle kabullendim gururumu saymasan da. Varlığınla yokluğunun ortasında bir eylem. Gelmek istersen eğer bu defa minnet eylemem.
Sevdim, kaç kere bilemem yaşadım. Yok inkar edemem, bıktım. Senle baş edemem ben.
Bir gülüşün bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama engeldi zaman. Kalbin buz gibi benden uzak.